Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün hep beraber sizlerle yeni bir videomuz ile birlikteyim arkadaşlar. Bugün sizlerle saldırı günümde bir savaş göstermek istiyorum. Hatta ilk savaş. Böyle bir köyü ben şöyle almak isterim. Okçuları aldım, devleri attım. Devler oraya aldı. Bunu buraya attım. Bazı devlerimiz oraya gitti. Okçu kuleyi yıktık orada. Oradan şeyler aldık. 17 klan kalemi kullanmadım. 6 seviye balon vardı. Şöyle kupa aldım. Yıldız aldım. 139 oldu, %45 oldu, %48 oldu. En sonunda da %50 oldu. Biraz bekledim ve savaşı bitirdim. 21 kupayı aldım arkadaşlar. Bir de ganimetten bir saldırımı göstereyim. Mesela şu. Bir de şu. Alttaki. Mesela ben böyle bir köyü birledim. 3 ok, 4 okçu oradan attım. Sonra diğer şuraları almaya başladım. Evet. %43 hasar vererek 122 milyar altın, 41 milyar da iksir aldım. Son saldırımıza da bakalım arkadaşlar. Bir de şuna bakalım. Tek şu ikisi kaldı tek. Bakalım arkadaşlar. Böyle bir köyden şu böyle bir ganimet aldım. Depoyu aldım. Havanı aldım. İçeri kadar giremedim çünkü fazla okçum yoktu. Barbar bassaydım fazladan içeri kesinlikle alırdım. Burada yapacak bir şey yoktu. Alabildiğim kadarını aldım. <laughs> Alabildiğim kadarını buradan aldım. 39'a böyle kaldım. 104 milyar altın kaldı. 104 milyar da iksir da kaldı. <laughs> Önden çok kötü oldu. Bir de şunu izleyelim.
45 barbar, 45 okçu. 4'e yükseltelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk önce şöyle kayaları temizledim. Orada zaten çok altın ve iksir vardı. Böyle aldım. <laughs> %40, 18 kupa kaybettim. İşte arkadaşlar, böyle olduğunu görüyorsunuz. Başarılı saldırılarımızın 3. bölümü buydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. İyi günler.